Telefon hattımızda Meryem Çiğdem Ünal'ın babası olarak adlandırılan Recep Bey'in, e, ki üç ayda da dört ayda da biraz iyi bağlanmışlar birbirlerine. E, şu an evliymiş o da biliyorsunuz. E, Ayşe Hanım var, eşi. Yani Recep Bey'in. E, yani nasıl diyeyim? Artık o kadar karıştırdım ki kime ne diyeceğimi vallahi bulamıyorum. Yani Melisa'nın sevgilisi Recep'in eşi Ayşe Hanım hmm. telefon hattımızda kısacası. Ayşe Hanım günaydın.
Günaydın, iyi günler.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun. Eşim, ben onun eski eşiyim, boşandık. Bir ay sonra irtibat hayatımız bitecek dediler.
Bir ay sonra boşanacaksınız. Hayırlısı olsun. Siz...
Zaten üç senedir de ayrıyız öncesinde.
Efendim?
Öncesinde üç senedir ayrıyız.
Ya ben hiç sesinizi anlayamadım da. Bir saniye bakayım şu kulağıma takayım daha iyi. Üç yıllık mı evliydiniz?
Hayır, biz on senedir evliyiz, üç senedir ayrıyız.
Üç senedir ayrısınız. Sizin kaç çocuğunuz var?
Üç tane.
Oo maşallah, Allah bağışlasın.
Tamam.
Ee, siz ne biliyorsunuz bu konuyla ilgili? Bir scooter, scooter meselesi olmuş sizin aranızda da.
Evet, ben hiçbir şey bilmiyorum inanın bu konuyla ilgili. Sadece yayında gördüm, skuter bende. Bana getirdi. Kızına hediye aldığını söyledi.
Niye alıyorsunuz ki skuturu? Siz de mi işin içindesiniz?
Yine yok.
Eski eşinizi mi kayırıyorsunuz?
Hayır. Onunla alakası yok.
Yok. Yok.
Dur bir konuşsun.
Ya ama dursun, incelenmesi lazım.
Doğukan sen...
Ko- kadın ne bilsin, bana hediye getirdi diyor
Hediye diye.
Hediye
Hediye
çocuklara.
getirdi.
getirdi.
Çocuklarına hediye getirdi.
Suçu örtbas etmek için yapıyor ama.
Allah o Recep'in
Susar mısın bir dur,
Doğukan kadın sana yardım etmek
belasını versin.
kadın konuşsun.
için arıyor, farkında mısın?
Recep'in belasını
Diyor ki
Abla Allah rızası
versin.
Dur dur onun bir dur konuşsun.
için anlat bildiklerini de, benim çocuğum öldürüldü çünkü.
Allah rızası için gerçekleri konuşsun.
Doğukan, hanımefendi diyor ki ekranda gördüm scooter'ı arıyordunuz. Scooter bizim evde.
Ha?
Kaçırıyor.
Dur bir.
Hiçbir şekilde savunmuyorum. Zaten ben adamdan ayrıyım ve diyorum ki skuturu bize hediye olarak getirdi. Benim hiçbir şeyden haberim yok diyor.
Ben anlıyorum sizi hanımefendi, siz
Hediye olarak.
Tam bir sus.
Doğukan'ı boş verin.
Susar mısın?
Ee, scooter'ı size hediye getirdi, yani çocuğuna hediye mi olarak getirdi?
Evet, hediye aldım dedi. O kızın üzerindeki de bunun üzerindeki ceket de bizde.
<laughs> Hediye olmuş. Allah kahretsin böyle bir şey, böyle bir şey yok.
Kıyafetin yarısı da bizde.
Ne dedi, bir susmuyorsun ki Doğukan. Ne yapmışlar anlamadım ben orayı.
Aa. Bak şimdi bu e, kızımızın, rahmetli kızımızın fotoğrafı var ya.
Ha?
O scooter'ı da bize getirdi hediye olarak diyor. Üzerindeki ceketi de bize getirdi.
Aç. Aç ki onu götürüyor.
Allah belanı sen öldürdün.
Alamayacak. Aç. Aç, aç, aç.
Kimse öldürmedi.
Aç mısın sen? Çocuklarına başka bir ceket alamayacak kadar mısın sen ya?
Çıkacaksın telefona bağlansın Müge Hanım. Telefona
Çocuklarına bir ceket
Dur tek tek konuşun.
bağlansın.
alamayacak kadar mısın sen? Benim rahmetli kızımın ceketini götürüyor.
Bir tane çocuğun ceketine muhtaç kalacak bir adam mısın çocuğuna götürüyorsun?
Öldürdü.
Altı üstü kaç lira, kaç para o ceket?
Ben yollayayım ya, ben yollayayım, ben yollayayım alsın ya.
He? Öldürdün işte, öldürdün sen o çocuğu. Çık meydana, konuş, kendinizi savunun. Melisa dün ötüyordun, bugün neredesin Melisa? Neredesin?
Hastanedeymiş.
Annen nerede? Çıkın ortaya, kendinizi savunun.
Yalandan gitti Müge Hanım. Yalandan, ben biliyorum çünkü.
Hodri meydan, geldik. Burada, bura Türkiye Cumhuriyeti. Adalet devleti burası. Kimse kimseye bir şey yapmıyor burada.
Müge Hanım, bir saniye. Müge Hanım elime bu şimdi e, molaya gittiğimizde, e, ara verdiğimizde bir ses kayıtları ulaştı.
Çıksın.
Annesi dün ne demişti? Ben kaçırmadım kızımı. Kızım niye kaçtın, niye ettin? Burası Almanya Cumhuriyeti. Hep çelişkili konuşmuştu. Elimdeki ses kayıtlarını yollayabilirim sizin ekibinize. Dinleyebilirsiniz bizzat. Elimdeki ses kayıtlarında e, Recep'le konuşuyor. İşte ben kızımı Almanya'ya kaçıracağım, mecbur götürmek zorundayım. Seni de diyor şey yapacağım, işte seni de getireceğim manasına konuşuyor.
Bir an önce getirttirecek.
Bir dahaki konuşmasında da Recep korkusundan ses kaydını elini, eliyle çekiyor. Konuşuyor işte ben götürdüm, yolladım Melisa'yı falan filan. Ondan sonra en sonda Recep diyor ki ne? Hakkı, vallahi ben diyor ne yapacağım bilmiyorum, hakkımızda hayırlısı olsun. Bu ne demek? Bir şey var ortada, üçlü komplo, üç kişi hakkımızda hayırlısı olsun.
Benim çocuğumu öldürdüler.
Lafa bakar mısınız?
Bu, bu ses kayıtları sana nasıl geliyor?
Banu'dan geldi, Recep Banu'ya atmış can korkusuyla kendini sıyırmak için. Banu'yu bağlayabilirsiniz. Ee, Melisa'nın arkadaşı Cansu da bağlanmak istiyor.
Abi şey gibisiniz ha, C I A, F B I sizi görse alacak yani.
Evet.
Herkes birbirinin
Nasıl sana
Evet doğru.
ses kaydını, görüntü kaydını çekiyor.
geliyor bu ses kaydı ya? Nasıl kaydı?
Ben de anlamadım gitti.
Recep, Recep Banu'ya yollamış.
Korkuda.
Yani olaydan sıyırmak için. Banu'yu bağlayın, Banu anlatsın.
Banu da korkuda bize yolluyor.
Ha.
Banu da aynı yolladı.
Ha.
Bunları sun dedi Doğukan.
Yani bunlar samimiler Müge Hanım.
Hanımefendi ben size çok teşekkür ediyorum. Ee, aradığınız için sağ olun.
Allah razı olsun sizden. Sizin de evlatlarınız var.
Bir an önce boşalsın.
Bilmiyorum artık. Siz de bir annesiniz. Bağlandığınız için çok teşekkür ediyoruz size. Sizi de alkışlıyoruz. Bize bir bilgi verdiğiniz için.
Evet öyle her bağlanana da saldırma. Kadın diyor ki skuter'ı arıyordunuz.
Doğru söylüyor.
Ya bir sakin.
Dünden beri skuter arıyoruz nerede diye.
Anla dinle öyle.
Yani kadı, kapattı mı kadıncağız da?
Müge Hanım var bu işin içinde bir iş Müge Hanım.
Saldırmayın her arayanın üstüne abi. Onlar benim seyircilerim.
Nerede Melisa?
Ee, Ayşe Hanım bu scooter da hani size hediye edildi ya. Bir dakika tekrar bağlanıyor.
Melisa ile Recep öldürdü.
Ayşe Hanım beni duyabiliyor biliyor musunuz?
Bilemeyiz.
Buyurun.
Heh, bu scooter'ın sağında solunda böyle e, ne bileyim kırık, çizik bir şey
Ailece de olabilir. Hiç bilemeyiz.
Çizik, vuruk.
var mı?
Ben resmi.
Efendim? Ne dedi? Alo, ya sesiniz biraz şey geliyor da ondan kusura bakmayın. Parça parça geliyor. Naim bir soruyor herhalde.
Tamam.
Cani anne.
Zaten şimdi attım resmini. Hiçbir şey yok scooter'da.
Hiçbir şey yok.
Zevk sefası
Evet.
Anladım.
için bir tane yavruya kıydı.
Yani siz de yeni diye düşündünüz size geldiğinde.
Tabii ki. Bisiklet getirdi. Yeni aldım dedi.
Yani kızı, kızını alınmış yeni bir scooter, yeni bir ceket gibi düşünmüş kadın.
Yeni aldım dedi.
O yokuşta peki o skuter
Gayet masumane
Bu arada Recep'in
hiç mi tekeri
düşünmüş.
babası e, scooter'ı hurdacıya verdik demiş.
çıkmaz, kırılmaz, bir şey olmaz?
E, muhabir arkadaşımıza.
Ne demiş pardon?
Scooter'ı hurdacıya verdik demiş.
Ne?
Hurdacıya vermiş.
Recep almış, eski eşinde olan çocuklarına götürmüş, hediye aldım diye herhalde kızına. Bir de montu da götürmüş. Hanımefendi de montla scooter'ı görünce dayanamayıp aradı.
Hmm, eyvah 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 eyvah.
Eyvah eyvah.
Yani aradınız.
En doğrusunu yaptı hanımefendi. Gerçekten teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun
Dayanık
Allah razı olsun.
senden kızım.
çıkışmamdan dolayı kusura bakmayın.
Özür dile.
Ne olmuş?
Allah evlatlarını bağışlasın.
Ha, Naima de Recep Bey e, telefonla görüştüklerinde sattım demiş.
Ah.
Kadar mı böyle düşmüşler bir skuterın?
Recep Bey bir bağlanır mısınız lütfen? Hmm. Melisa sen de bir iyileş canım. Sonra program sonrası gene hastalanmaya devam edersin. Yani şimdi
Oyun bunlar, oyun Müge Hanım. Bunlar hepsi oyun, oyun düzmece.
ay böyle program sırasında ayılıp bayılmayın arkadaşlar.
Yok canım.
Yani burada programın da bir süresi var yani.
Almanya öyle bir yer
İş
Bunlar blöf
ki
yapıyoruz burada da.
hepsi.
Herkes bir bayılıyor.
gripte bile yatırıyorlar.
Ay burada burada Recep, Recep Bey'in bağlanıp ne olduğunu, e, bu söylemler arasındaki tutarsızlıkları bir şekilde açıklaması gerekiyor.
Almanya'da grip oluyorsun hemen yat. Şu.
Ya yine söylüyorum, Recep'e de söylüyorum, Melisa'ya da söylüyorum.
Kaçarak olmaz ki.
Altını çize çize söylüyorum. Hiç büyük konuşmam. Hayatta kaza denen bir şey var. Ama şimdi bir anlattıklarınız birbirini tutsun ki kaza olduğunu anlayalım. Kaza mı?
Müge Hanım kazaysa başımızın gözümüzün üstüne yeri var.
Kasıt mı ne?
Kaza ise Allah'ın takdiri ilahisidir.
Allah'a karşı mı çıkacağız? Çok, tabii ki de.
Ben şuradan stüdyodan çıkarken ayağım takılıp kafa üstü düşüp şurada ölebilirim.
Ölüm de Allah'ın emri.
Kaza sonuçta.
Ama yeter ki öyle bir şey olsun.
Ama biliyorsunuz. Bilmeseniz beni de araştırırsınız. Anlatabildim mi? Hani bir de benim evladım, canım, ciğerim Meryem'le benim öyle bir ilişkim vardı ki ne? Ya ben kızımla neler yapıyordum. Küçük iki kızımla. Ha, ya neler yapıyordum ya? Komşularım bağlansın, anlatsınlar. Almanya'da, Almanya'ya ilk gittiğim komşularım, yani ilk
Babaya düşkün bir çocuklar.
Banu da bağlanabilir.
taşındığım evdekiler, ilk taşındığım yerdeki komşularım hepsi yazdı. Biz bağlanıp gerçekleri anlatmak istiyoruz.
Peki bir şey sorabilir miyim? Ayşe Hanım. Ayşe Hanım.
Dinliyorum.
Ee, siz e, eşinizden çok şiddet gördüğünüzü söylemişsiniz.
Kıydın.
Doğru mudur?
Ben psikolojik olarak şiddet gördüm. Ee, ama öncesinde iyiydi. Son üç dört senedir şiddetli geçimsizlik çok değişti. Sosyal medya, kadınlar, kızlar. Kendimi yani kurtardım oradan. Aynı zamanda çocuklarımı da aldım çıktım. Kendime bir düzen kurdum. İki senedir ev tut. Ee, devletten yardım destek alıyorum, çalışıyorum, kimseye muhtaç değilim. Ondan hiçbir şekilde maddi manevi destek görmedim. Tek taraflı bakıyorum. Kendi çocuğuna hayrı olmayan insanın başkasının çocuğuna nasıl hayrı oluyor, nasıl bakıyor onu anlamadım.
Yani sizin evinize maddi bir katkısı yok.
Hiçbir katkısı.
Almanya'ya gitmek için zaten Melisa'yı kafaya almış. Bir çocuğu öldürmüş.
Evet, evet, onu söyledi bana.
Daha sana nasıl maddi yardım olacak ki? Olamaz ki.
Onu söyledi bana.
Efendim?
Çocuğun ceketini getirmiş, çocuğuna giydirmiş. Nasıl bir maddi katkısı olacak zaten?
Söyledi bana, biz adliyede konuştuk onunla, evleneceğini sordum ona. Dedi bana e, ben de Almanya'ya gitmek için yapıyorum. Sırf orada olmak için onunla evleniyorum.
Almanya'ya gitmek için dedi, onunla beraberim dedi.
Hmm, kendini kurtaracak oradan.
Melisa da duysun. Türkiye'de çok huzur bulmuştu ya.
Doğukan'ı nasıl götürüyordu her dakika polise, karakola, onu da götürür.
Gerçi bunlar Türkiye'de mi huzur buluyorlar, Almanya'da mı huzur buluyorlar? Ben de onu da karıştırdım da.
Onu da daha beter etsin inşallah.
Hı? Ama diyor zaten şeyde.
Ülke ülke gezdiren Doğukan değil de işte ne bileyim bir kalpazana gitmesi mesela.
Ama bakın hanımefendi çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki başta biz mutluyduk. Yani üç tane de çocuk yapmışlar. Sonra ne zaman sosyal medyaya düştü kadınlar vesaire. Ondan sonra da ilişkimiz bozuldu diyorsunuz.
Ne oldu böyle bu sosyal medya?
Evliliğimiz bozuldu. Sonra da işte sosyal medyadan Melisa'yı buluyor.
Evet.
Almanya'da gidecek ayağına. E Melisa da almış çocuklarını Gaziantep'e kaçmış. O oraya gitmek isterken kadın almış çocuklarını Türkiye'ye gelmiş işte. İnsan her zaman umduğunu değil bulduğunu yiyor.
Müge
Şimdi tabii bir anda Melisa'ya bu kadar ailenin sahip çıkması, bu kadar hani Melisa'yı sarıp sarmalaması da aslında alta yat, altta yatan gerçekten Almanya'ya gitmek istemiyle bence uyumlu.
Evet hocam.
Çok önemli. Öyle, siz de öyle mi düşünüyorsunuz Ayşe Hanım?
Evet.
Evet.
Çünkü bayağı eski kayınpederiniz, kayınvalideniz bayağı torunlarımız diyor, görümceniz halasıyım de, diyor çocuklar için.
Vallahi benim çocuklarla hiçbir ilgileri yok yani. Demek ki onları sevmişler. Benim çocuklarıma maddi manevi kimsenin bir katkısı yok. Komşularım da şahit. Akrabalarım da şahit. Kendim bakıyorum.
Yani dede babaanne torunlarının başında değil sizinkilerin.
Hayır, hayır, ben yalnızım.
Senin çocuklarına torunlarım desin.
benim çocuğumun halasıyım diyor, dedesiyim diyor, kendi çocuklarına bakmıyor.
Güzelim. Bizim çocuklarımıza niye diyor ki torunlarım?
Olaya bak ya. Böyle bir şey mi var ya?
Kim oluyorlar? Benim kanım canımı öldürdüler.
Almanya'ya gitmek için herhalde.
Kim oluyorlar kim?
Gitsin gitsin.
Müge Hanım bakar mısınız? Gencecik kız olmuş. Ben bu fotoğrafı ilk defa görüyorum. Bir hastanede gördüm, bir de böyle canlı canlı. Canlı canlı bu halde ilk defa görüyorum ya.
Kocamandı Müge Hanım, kocaman.
Rüyalarıma giriyor Müge Hanım. Nasıl giriyor biliyor musunuz? Size yemin ederim öldüğü günden bugüne her gün anneme soruyorum. Aramadığım hoca kalmadı.
Her gün kefene açık.
Mezarın başında kefeni açık görüyorum ben kızımı. Kafası kapalı, hani bilirsiniz bayanlarda, kız çocuklarında tülbent yaparlar. O kısmı duruyor ama diğer tarafı normal bir şekilde kefeni açık görüyor. Ya bana bir mesaj veriyor, bana bir sinyal veriyor.
Hep açık.
Ben buraya boşuna gelmedim. Ben kızımın ölümünü araştırmaya, küçük kızımı bulmaya geldim.
Her gün görüyor bu rüyayı. Her gün bu rüyayı görüyor.
Melisa sen de yayına bağlan kızım. Yani sen de böyle bir sakin sakin anlat, sen de ikna et babasını. Tamam sen böyle kendin bir hayaller kurmuşsun ama.
Ya Müge Hanım gelsin burada, burada, burada konuşsun ya. Davet edin buraya gelsin.
Ya hayatım ben davet ederim tabii de işte Zeliş Hanım seni yurt dışına çıkartmayacağız deyince zaten gitmiş apar, apar topar.
İnsan niye kaçar?
Yani siz
Ya can...
Korktu kaçtı.
de konuşmalarınıza dikkat etseniz.
Ee, zaten yarın kendi babası gelecek Almanya'da Müge Hanım. Bugün aradı bizi, akşam uçağa biniyor kendisi.
Yarın konuk oluyor.
Sabah buranın konu. Ee, Ki babası anlasın, böyle çıkarmayacağız diye değil. Eğer dedim bu çocuk bir yere hani darp yediyse, bir şey olduysa sen bir suç işliyorsun kaçmakla. Ben sadece bunu söyledim.
Gel buraya gel. Buraya gel dedi.
Hani gel anlat dedim, bizlere anlat, biz de bilelim dedim yani.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.